Nuri Pakdil gurur duyarak anlattığı, anneciği ve babacığından aldığı eğitimle kendini bir yazar, bir düşünür olarak yetiştirdi. O zaten dünyaya bir yazar olmak için geldiğine emindi. Buna yürekten inanıyordu. Özgür bir dünya hayalinin peşinde Kudüs'ten İstanbul'a tüm özel toprakları sevmenin üzerine düşündü. Yazdı. Hayat onun gözünde sağcı ve solcu diye ayrılmayacak kadar değerliydi. Her zaman İslamcı ve devrimci olduğunu vurguladı. Olmadıklarını ise dışlamadı. Onları da büyük bir merakla takip etti. Belki de en çok bundan sebep sevildi. Yedi güzel adamın ağabeyi Nuri Pakdil. Ruhun şad olsun. Nuri yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz dörtte Maraş'ta Hatice Vecihe Hanım ve Emin Efendi Hoca'nın çocukları olarak dünyaya geldi. yirmi dokuz Mayıs'ı doğum günü kabul ve ilan eden kendisiydi. Bu ilanı bir röportajında "Güzel İstanbul'umuzun Müslüman olduğu, bize katıldığı günü doğum günüm sayıyorum" sözleriyle açıklayacaktı. Maraş'ta Yörük Selim Mahallesi'nde Çaldıran Sokak'ta kiremit çatısı olan iki katlı bir evde oturuyorlardı. Nuri'nin çocukluğu bu kiremit çatının altında geçti. Bu önemli bir husustu. Zira o dönemde Maraş'ta böyle kiremit çatısı olan birkaç ev vardı. Onun dışında tüm evlerin çatısı ya topraktan ya tenekedendi. Anneciği Hatice Hanım'ın çocukluğu Halep'te geçmişti. O dönemde devletimize bağlı çok büyük bir şehir olan Halep'te okuyan Hatice Hanım ana dili gibi Arapça konuşabiliyordu. Eğitimli bir annenin çocuğu olmak Nuri'ye pek iyi gelecekti. Bundan sebep bir röportajında çocukluğundan bahsederken ideolojik ilk mürebbiyem annemdir diyecekti. Bunun yanında babasını da bir yol gösterici bir öğretmen olarak kabul ediyordu. Anne babası Nuri'yi Peygamber Efendimiz izinden yetiştiriyordu. Sürekli onun çok cömert olduğunu anlatıyorlardı oğullarına. İşte bunun için Nuri de kendisini bu bilinçle yetiştirdikleri için onlara hep minnet duyarak yaşayacak, hayatını böyle şekillendirecekti. Ailesi Nuri'nin yaşamında üzerine titreyen bir ailenin yanında kendisinin de hep hissettiği gibi birer rehber olarak bulunuyordu. Hep üzerinde titreyen yanları, resmi öğretiye ve yeni kurulan devletin okullarına duyamadıkları güven ve içlerinden söküp atamadıkları kaygı sebebiyle Nuri'nin eğitimi konusunda ağırdan almaya karar vermişti. Bunun için Nuri ilkokula üç yıl geç başlamış ve ilkokuldan sonra da ortaokula gitmek için üç yıl beklemişti. Tabii o bekleyişlerde de rehber yönlerini devreye soktular. Nuri öyle boş boş beklemedi. Ahmet Kuşçu adlı bir aile dostları evlerine geliyor, Nuri'ye okuma yazma öğretiyordu. Bu iş için babacığı Emin Efendi bir kara tahta bile almıştı. Ahmet öğretmeni Nuri'yi birebir ilkokula başlatmıştı. Okumayı iyiden iyiye söken Nuri, aradan hiç zaman geçmemiş gibi sınavla üçüncü sınıftan ilkokula kaydoldu. Nuri, kitabın çok kutsal, saygın bir nesne olduğunu gözlemleyerek öğrenmişti. Kitap okumak belli ki ciddi bir işti. Çocukken ona okuma yazma öğretmek için gelen Ahmet öğretmen zaman zaman ceketinin koyun cebinden bir kitap çıkarır, önce öper başına koyar, sonra da hafif mırıltılarla okur ve Aynı titizlikle koyun cebine geri koyardı. Bu işi büyük bir saygıyla yapar, Nuriye de inşallah büyüyünce sen de bu kitabımızı okuyup anlayacaksın derdi. İşte bundan sebep Nuri'nin yaşamında kitap demek evvela kutsal kitabımız demekti. İleride vereceği bir röportajında çocukluğunun okumakla kesişen zor yanlarını şöyle anlatacaktı. Çocukluğum Allah demenin bile yasak olduğu bir dönemde geçti. Mahalle mektebinde hoca bize Kur'an-ı Kerim öğretirken polis veya jandarma baskınına karşı biri kapıda nöbet tutardı. Korku içinde gidip gelirdik. Ayrıca okuyabileceğimiz kitap bulmakta da zorlanırdık. Kur'an harfleriyle yazılan kitapları okumak güçleşiyordu. Bunun yanında Latin harfleriyle yazılmış yeni kitaplar bulmak da zordu. Çünkü çok azdı. Ellerine ne geçerse açlıkla, büyük hevesle okuyorlardı. Artık liseye geldiğinde üzerinde çocukluktan sıyrılıp ilk gençliğe adımın bilgeliği de vardı şimdi. Nuri evlerinin yakınındaki bakkaldan pek çok gazete, dergi, kitap alıp okuyabiliyordu. Bazen oturur, bir din bilgininin oğlu olduğunu bildiği bakkalla birlikte okur, ilgisini çeken birkaç şeyi de eve götürür, gece okur, ertesi gün bırakırdı. Okuma işi yıllar geçtikçe daha kolaylaşır oldu. Şehir kitaplığından, lisenin zengin bulduğu kütüphanesinden bolca faydalandı. Okumak omzuna bırakılmış en asil ödevdi onun için. Nuri, yazar olarak yaratıldığını yürekten hissediyordu. Buna inanıyordu çünkü gerçekten bir şeyler karalamaya başladığında henüz ilkokuldaydı. Annesi ve babasının üzerine titrediği yanları Nuri'nin hayatına bir enfes duygu yükü getirmişti. Zaten lisede sadece birkaç sayı çıkardığı Hamle dergisiyle de bu duygusal tarafını bir nevi test etmişti. Nuri Pakdil yazmanın hayatının biçim oluşunu şöyle açıklıyordu. Yazmak uzun yürüyüşe başlamaktır. Yazarın ödevi yazmaktır. Bir yazar ancak yazarak girebilecektir insanlığa. Bu bağlamda yazmak bir hayat biçimim olmuştur benim. Tüm ömrünce yazdığı kırktan fazla kitabın hepsini verdiği bir röportajında şöyle tanımlıyordu. Bugünkü tarih itibariyle yayınlanmış olan kırk üç kitabımın hepsi zulümsüz, sömürüsüz, putsuz, kimlikli, erdemli, erekli, ışıklı, aşkınlıkla dopdolu bir yeryüzü oluşturma çabasına katkıdır. Puta tapıcılık sapkınlığına bir karşı koyuştur. Tüm kitaplarım bu bağlamda okunmalıdır. Onu nasıl okumalıyız, anlamalıyız açıklarken bir yandan da gurur duyduğu devrimci yanını vurguluyordu Nuri Pakdil. Nuri Pakdil, Edebiyat Dergisi'nin geçmişle bağı kopan yeni kuşaklarla iletişim kurmak için yayınlandığını vurguluyordu. Çünkü insanımızın yaşanan yeni günlerden sonra tarihi birikimlerle arasındaki o bağ kopmuştu. Yeni kuşak yoğun bir yabancılaşmanın tesiri altındaydı. İşte bu sebepten çıkılan yolda yayınlanan bu dergilerde biz sanatın, edebiyatın, işlevinin tüm sömürülere karşı durmak olduğunu söylüyorduk. İnandıklarımızı yazıyorduk, yazdıklarımıza inanıyorduk. Savaşım için yoğun direnç gerektiğini, bu direncin de sanatın, edebiyatın özünde var olduğunu söylüyorduk, diyordu Nuri Pakdil.
Ona göre edebiyat bir uygarlığın varoluş savaşının adıydı. Böyle bir tanımın gölgesinde çıkan dergiler de kimseye, hiçbir şirkete, örgüte ya da herhangi bir menfaat grubuna sırtını dayamıyordu. Çok zor şartlarda da olsa kendini oluşturuyor, yaşatıyor ve sürdürüyordu. İşte bu edebiyat dergilerinin varlığı onları bir araya getirdi. Yedi Güzel Adamı. Edebiyat dergisinde bir araya gelen arkadaş grubuna bu isim sonradan Cahit Zarifoğlu'nun Yedi Güzel Adam adlı şiirinden esinlenerek verilmişti. Yedi güzel adam bir araya gelmiş, edebiyat için ne de güzel işler yapmışlardı. Bu güzel adamlar Maraş'ta lise yıllarında tanıştı. bin dokuz yüz altmış dokuz Şubat'ında Ankara'da çıkarmaya başladıkları Edebiyat Dergisi'nin ardından bin dokuz yüz yetmiş ikide Edebiyat Dergisi yayınlarını kurdular. Nihayet kitap da yayınlamaya başlamışlardı. Yayınladıkları ilk kitap Batı Notları oldu. Edebiyat Dergisi yer yer ara vererek uzun yıllar varlığını sürdürdüğü yayınına bin dokuz yüz seksen dört Aralık'a kadar devam etti. Edebiyat Dergisi yayınları da bin dokuz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz seksen dört yılları arasında on sekizi Nuri Pakdil imzası taşımak üzere toplam kırk beş kitap yayınladı. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedide Edebiyat Dergisi yayınları yeniden kitap basmaya başlayacaktı. Daha önce yayınlanan beş kitabın yeniden düzenlenmiş haliyle on iki yeni kitabın ilk basımı da gerçekleşti. Nuri Pakdil'i Filistin davasına inanmış ve davanın başarıya ulaşması için çaba sarf eden bir yazar olarak da tanıdık. Bu davanın bir parçası olmasının en önemli sebebi elbette Kudüs'ün Filistin topraklarının bir parçası oluşuydu. Pakdil böylesine bir dava söz konusuyken ona dahil olmadan edemedi. Kudüs sevilmeden insanlığa girilemez. Kudüs'ü bunun için çok seviyoruz diyordu. Bu önemli sebebin yanında söz konusu Kudüs olduğunda çocuk Nuri'nin kalbi de çarpıveriyordu. Çünkü anneciği Vecihe Hanım ve babacığı Emin Efendi Nuri'ye eşsiz bir Kudüs sevgisi aşılamıştı. Kalbinin pırpır ettiği o çocuk yanında Nuri Pakdil, benim dünyamda İstanbul'un özel bir yeri, Kudüs'ün daha özel bir yeri vardır. Yüreğimizin yarısı Mekke'dir, geri kalanı da Medine'dir. Üstünde bir tül gibi Kudüs vardır. Tutsak Kudüs'e borcumuz Kudüs'ü savunmaktır, özgürlüğüne kavuşturmaktır diyordu. Onun lügatında bu yerler sevilmeden varoluşumuzun hikmetini kavrayacağımız bir sözcük dahi yoktu. Eserlerimize yansıyacak güzel gerçeklerin bir şeyi çok sevmekten geçtiğine inanıyordu. Nuri Pakdil iki bin on dörtte yaptığı bir açıklamada muhafazakar değil devrimci olduğunu, sağcı ya da solcu değil İslamcı olduğunu özellikle vurguladı. Bunun yanında Marksizm ya da komünizme yakınlık hissetmediğini ancak ilgiyle takip ettiğini de belirtmişti. Günümüz gençliğinin ilgiyle takip ettiği Pakdil aynı yıl Kasım ayında da Necip Fazıl Saygı Ödülü'nün ilkine layık görüldü.
Pakdil yaşamının son zamanlarında bir süredir sağlık sorunları yaşıyordu. Memleketinde yürüyüş yaparken kalça kemiğini kırmış ve tedavi altına alınmıştı. Pakdil tedavi gördüğü Ankara Şehir Hastanesi'nde on sekiz Ekim'de hayata gözlerini kapadı. seksen beş yaşındaydı. Gençlerimize ve geleceğimize hep umutla bakıyorum diyen devrimci, İslamcı şair kimliğiyle edebiyatımızı şereflendiren yedi güzel adamın ağabeyi bir Nuri Pakdil geçti bu dünyadan. YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Görüşmek üzere.